Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Hazırlık okuyacağım bu sene. Muğla'dan geliyorum.
Manisa'dan geliyorum. Ankara'da kiralar biraz daha talep yüksek olduğu için çok yüksek durumda.
Üniversite eğitimi için şehir dışını tercih eden öğrencileri şu sıralar barınma telaşı sarmış durumda.
Devlet yurdunda kalmaya hak kazanamayan öğrenciler barınma sorunuyla karşı karşıya. Öyle ki özel yurt ücretleri ateş pahası. Ev kiraları ise son dönemde aldı başını gitti.
Yani bir öğrenci için kolay kolay ev tutmak mümkün değil.
Şehir dışından geliyorum şu an. Amasya. Şu an Ankara'da 16 binden başlıyor en az 2+1. İstanbul'da 18.
İstanbul'da özel yurt fiyatları 19.500 ile 55.000 lira arasında değişiyor. Ankara'da 16 ila 25 bin lira arasında, İzmir'de ise 20 ila 40 bin lira arasında. Odada kalan kişi sayısına göre fiyatlar değişiyor. Haliyle özel yurt fiyatları el yakınca öğrencilerin ilk tercihi kiralık ev oluyor. Ancak onda da tek başına eve çıkmak bir hayal.
Ülkenin ekonomik şartlarından dolayı, hani bunu karşılayacak durum olmadığından dolayı arkadaşımla beraber eve çıktım.
Ailemin maddi durumunu göz önünde bulundurursak iki kişi olmak aileme yük olacağından dolayı bir arkadaş bulup öyle çıkmayı tercih ettim yani.
Bir öğrenci olarak evde kalmak ya da ev arkadaşlarıyla yaşamak falan, o süreçlerin hepsi zaten çok zor.
Bir evi dayayıp döşemenin bedeli de ağır. Uygun fiyat arayışına giren öğrenciler spotçulara yöneliyor. Gençler harcama yaparken deyim yerindeyse kılı kırk yarıyor.
5 bin liradan 10 bin liraya kadar var koltuk takımları. Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi toplamda 13 bin liraya kadar verebiliyoruz. Tek kişilik baza yatak başlığı 1,5 liraya, gardıroplar da var. Çalışma masasıyla birlikte 5 bin liraya veriyoruz.
Yani bir evi spotçuda A'dan Z'ye döşemenin bedeli toplamda 35 bin lirayı buluyor. Öğrenciler geçinebiliyor mu? Sen geçinebiliyor musun?
Çok zor. Ben şu an çalışmayı düşünüyorum yani mesela.
Tek mesela KYK bursuyla geçinmek imkansız. 2000 lirayla öğrenciler geçinemez. 800 lira zaten yurda veriyorsun. Kalıyor 1200 lira cebinde. Ne yapabilirsin?